Bir kuş az baba on beş takla olup da on, on iki, sekiz dediği zaman
Bir kuş hazır.
Hata yapma.
Hit dönemine girdi. yirmi gün.
yirmi uçum.
Bir ay.
Elinde çakmak var mı şimdi senin?
Yani yirmi gün bir ay. En babası bir ay, bir buçuk ay gider zaten.
Harbi demin benim yok mu çakmak?
Yani hit oyunları. Ondan sonra düşüşe geçer.
O kuş büyük.
Biz on beş günlük yirmi günlük kuş mu bakıyoruz dediler. on beş günlük yirmi günlük kuş dahi uçuramadılar. O büyük arkadaşlar.
Peki neden on beş yirmi gün oynuyor o kuşlar? Bizim hatamızdan mı, kuşun geninden alakalı bir şey mi?
Abi hayır kardeşim, canlılar da öyledir.
Tüm oyun kuşunun sonu konmak arkadaşlar. Bunu kabul edin.
Abi havada durmuyor, konacak zaten. Önemli olan nasıl kondu.
Ama beş yaşında konar, ama üç yaşında, ama on gün sonra konar. Oyun kuşunun sonu konmaktır. yirmi uçum üst üste. Birinci gününden yirminci uçumuna kadar maşallah dedirttirecek bir kuş varsa çağırsınlar, paranın üstü açık.
bir kuş az baba on beş takla olup da on, on iki, sekiz dediği zaman olmaz.
Ne kadar sigara içiyorsun?
Artırmalı olacak, artırmalı. on seferlik kuşta da artırma olacak, düşürmeyecek. Standart. on seferde az oynar.
Aslında öyle demezler de kuş başladığı gibi devam edecek derler hani.
Ya tamam bu başta artır bak. Abi bir kuş gibi kuş da oynadıkça artırır tabii.
Ben programda şey dedim. Bir kuş başladı, iyi oynamaya başladı. Yani antrenman dönemini geçtim. Bir kuş hazır.
Hata yapma.
Hit dönemine girdi. yirmi gün.
yirmi uçum.
Bir ay.
Elinde çakmak var mı şimdi senin?
Yani yirmi gün bir ay. En babası bir ay, bir buçuk ay gider zaten.
Harbi demin benim yok mu çakmak?
Yani hit oyunları. Ondan sonra düşüşe geçer.
O kuş büyük kuş, öyle bir ay gidiyorsa hit döneminde.
Tamam mı? Ondan sonra düşüşe geçer, öyle devam
İşim bitti
Öyle mi?
eder.
Hit döneminde bir ay gidiyorsa.
Bunu bana dediler ki on beş yirmi günlük kuş mu bakıyoruz biz?
Hit dönemi beş gün arkadaşlar, onu yükseltmeyin.
Samsun'da programda. Biz on beş günlük yirmi günlük kuş mu bakıyoruz dediler. on beş günlük yirmi günlük kuş dahi uçuramadılar. O büyük arkadaşlar. Programa mı açacaksın kardeşim?
<laughs>
Yoksa ona göre isim vereceğim de.
Peki neden on beş yirmi gün oynuyor o kuşlar? Bizim hatamızdan mı, kuşun geninden alakalı bir şey mi?
Abi hayır kardeşim, canlılar da öyledir. Ben sporcuyum. Benim performans dönemim yirmi gündür. Futbolcularda da öyledir. En iyi dönemi on beş yirmi gündür, bir aydır. Ondan sonra düşüşe geçer. Zaten geçmezse suantre diye bir şey var.
Standartı bulur.
Kuşta da var bu. Kas erimesi gibi bir şey. Hiç el kol kalkmaz yani. Kuşta da bu. Ondan sonra belli bir kıvama düşer. Zaten konan o zaman sonunda konuyor. Konmayan da belli bir kıvamda gidiyor. Gerçek budur yani.
E o zaman senin demene bütün kuşlar sonu var. Yani hep hepsi konmaya gidecek.
Bütün kuşların sonu konmak. Tüm oyun kuşunun sonu konmak arkadaşlar. Bunu kabul edin.
Abi havada durmuyor, konacak zaten. Önemli olan nasıl kondu.
Ama beş yaşında konar, ama üç yaşında, ama on gün sonra konar. Oyun kuşunun sonu konmaktır.
Ya konmayan kuş yok değil mi?
Konmayan bir soy yok abi.
Adam sekiz yaşında kuş uçuruyor, konmuyor.
Yalan konuşuyor, yalan konuşuyor.
Yok havada, kuşu havada.
Hadi izleyelim abi. Sezon açık, tamam, programını boş ver, gidelim canlı gözle üç gün izleyelim.
Var çok.
Aynen öyle.
Var var yani sekiz yaşında ben havada kuş gördüm ama pilini bitirmiş mi bitirmemiş mi onu
Atsın bana üç gün üst üste. Gördün de ne yaptın?
Önemli olan yaptığı per-, biz performans kuşu
bilmiyorum.
Ya performans
yapıyoruz. on yaşında da
Atarsın havaya iki
yapmaz.
kuş havaya atarsın.
baş, atarsın havaya iki baş oynar gelirler
Uçar.
Oynar iner.
sekiz yaşında. O da güzel.
Hayır hayır, saatini maatini alıp on beş yirmi metre oynayıp iner.
Bir yaşındakinden aynı performansı bekliyorsan sen hiç kuş bakma. Yani sekiz
Şimdi o zaman
Onu
yaşındaki
şöyle diyeceğim.
havaya atıyorsan bekleyeceğim
kuşla
sekiz yaşındaki kuşu da uçurmayacaksın o zaman.
performansını.
sekiz yaşında diye
Ah, havaya at.
Bu kuştan performans bekleyeceksin abi.
çıkarıyor adam, bir tane sefer yapıyor sekiz yaşında. La bir de ne yapmış daha ne sekiz?
Hayır bir...
Ya şimdi üç aylık kuşu uçurdun da geldi sekiz yaşındaki kuş ya.
Heh, he.
Bunlar hep kulaktan dolma gelen yani hikaye diyelim biz ona.
Ya, tamam onu
Recep bunu yayınlayacaksan ben Türkiye'ye de söyleyeyim.
Geçen senenin yavruları nerede ya?
Bunu, bunu kaydet de ben söyleyeyim.
Sen boş ver uzun yılları.
söyle söyle.
yirmi uçum üst üste. Birinci gününden yirminci uçumuna kadar maşallah dedirttirecek bir kuş varsa çağırsınlar, paranın üstü açık. Bunu tekrar söylüyorum. Birinci gün uçursunlar, yirmi tane sefer yapsın, uçumu uçumu düzgün, fişek de düzgün, öyle ayak mayak göstermeyen, kafa dik. Güzel bir hayvanı. Bir birinci gün izleyelim, bir de yirminci gün izleyelim. Artık bunu iki ayda uçurur, üç ayda uçurur, fark etmez. yirmi uçum adam akıllı, sinyal vermeden oynasın, paranın üstü açık.
Herkese söylüyor.
Ekeğim herkese yavru bak. Ekeği geçtim, eke olursa daha iyi olur da yavru kuş içinde bahsediyor.
Bizim klasmanımız var Samsun Derneği'nin klasmanında yirmi gün arayla uçacak zaten.
Heh.
Öyle kuş uçarsa haberin olur zaten.
Aynen. yirmi uçum adam akıllı maşallah çektirsek paranın üstü açık, ben alırım.
Sadece yirmi uçum istiyorsun kuşta.
yirmi uçum.
Şey uçum şartları ne onu da söyle.
Uçum şartları ne olursa olsun. Kuş başlayacak ama böyle aşağı yukarı değil.
Yok yok özelliklerini söyle yani ne yapacak uçumunda onu söyle.
üç metresinde girecek. Evet. yirmi metre fişek tutacak. En kısa.
Evet.
beş taklayla sekiz takla arası. Uçumu kırk metrenin aşağısına düşmeyecek. Evin üstünde gezmeyecek. Es geçmeyecek.
kırk metre dedim, fişek değil sadece yükseklik, gezim yeri.
Hayır. Uçum yüksekliği. kırk metrenin aşağısına indirmeyecek kendini.
Heh.
Fişekten sonra kanadını sağmayacak.
on bin liraya bende.
Fişekten sonra sağmayacak. Sesi şipir şipir olmayacak. Tok sesli bir kuş olacak.
Kısacası kuşçu olan adam beğendim diyecek, maşallah diyecek.
Yani ineceği zaman da öyle gelip gaz gibi inmeyecek. Açacak ayaklarını üç dört tane gezeleye gezeleye veyahut da bir tane vursun ama gezeleye gezeleye inecek.
Başta fiyat yapmaya başladı.
Bir buçuk saatle üç saat arası uçabilir.
Galatasaray mı yaptı? Sadece Fener değil ki.
Bir birinci uçumunda izlerim, bir de yirminci uçumunda.
Paylaşıyor ya abi.
Gerisi onun içinde.
Yok da bedava.
İstediği kadar uçurabilir kuş. İster üç güne bir uçursun, ister beş güne bir, ister her gün uçursun.
Şimdi Beşiktaş'a da şey verecek galiba.
yirminci uçumunda da o kuş hala yirmi seferini koruyabiliyorsa paranın üstü açık.
Skype geliyor galiba. Tamam mı?
Ne kadarcık üstü açık bir örnek ver.
Ay altı beşi.
Adam ne isterse beş ise beş, on ise on.
Beşiktaş'a da şey gelecek.
Kaç beş on hani bir aklındaki en uçuk
Koyan şu
Benim
rakam ne?
var ya, forvetleri var ya bir tane daha.
aklımda, benim şu an bütçem beş bin lira verebilirim, yedi bin lira verebilirim.
Kasımpaşa'nın.
O dediğinin,
beş bin lira yedi bin liraya
O dediğim,
o
verir mi adam?
evet,
dediğin kuşun
Gelecek.
o dediğim kuş
çifti olsun, kuş altına versin, ben otuz bin lira veririm o kuşa.
Bir de şey geliyor. Şey Hırvat bir tane kraliçe.
altına verirse ben de adam otuz bin lira veririm. O kuşların soyu geliyorsa.
Tamam, siz parayı kenara koyun.
Yok, tek kuşa para vermem.
Siz parayı kenara koyun, ben size döneceğim.
Kuşa hiç para vermem.
<laughs>
Ama dediklerini yapsın, eşi olsun
Açık gönderiyor.
Altına versin.
Kadroda düşünmüyor.
Bak ben tek kuşa yedi bin lira veririm.
Tamam, siz otuz liraya getirin bana, yarın ben size veririm.
Sen beni anladın. Anladım. Tek kuşa yedi bin veririm.
Paranız bende.
Ana baba da eğer altı devam ediyorsa, diğer kardeşler de görüyorsa otuz bin liraya ben de kuşlar.
Parası olanlara para verin.
otuzu bana getirin, ben altın alırım. Para bende. Kuş yapmazsa gelin paranızı geri alın.
<laughs> Ben yatırım amaçlı kullanırım.
Ben yatırım amaçlı kullanacağım.
<laughs>
Bu iş yani o kadar kolay bir iş değil. Şimdi löm löm herkes konuşuyor ama bir kuşu yirmi uçum ayakta tutsunlar.
Davetiye olsun.
Ondan sonrasına bakarız.
O ya o biraz seyisliğe de bağlı bence.
Sor sor. Ben erkenden gidiyorum, göremedim abi.
Hayır, seyirciye kuşa bağlı.
Seyis, seyisliğe de bağlı.
Bir de
İnsana antrenman vermeden aynı şeyi yapmadan sen
Çünkü niye biliyor musun? Kuş e,
var kolay demeye gerek yok ya.
kupaya satıyor.
Varsa
Hazır
ikinci günde
çağıracaksın, izleyeceğiz ya.
diyemiyorsun la.
kuş ikinci uçumunda beş altı kişi izliyor. onuncu uçumunda yüz kişi izliyor. on beşinci uçumuna geldiği zaman bir Türkiye kuşu izliyor. Şimdi sosyal medya aktif. Bak bir YouTube'a çekiyorsun, kaç milyon görüntülenme yapıyor.
Aynen öyle.
on beşinci uçumunda bu kuş zaten Türkiye şampiyonasına uçuyor. İ G F'ye uçuyor, M G F'ye uçuyor. yirminci uçumuna kuş kalmıyor zaten, kuş zaten satılıyor.
Yani
Yani bir kuşu diyor ya biz üç sene uç, üç senede arkadaşım bu kuşu Türkiye duyardı. Öyle o işlere geçeceğim. Ben ekelini uçurdum, üç sene uçtu, beş sene. Bir kuş yirmi uçum adam akıllı oynarsa Türkiye duyar kuşu. Varsa öyle kuş, benim kuşum oynuyor diyen çağırsın beni, ben alırım abi.
İyi oynayan kuş.
Satmak istersen alırım derken emrivaki değil. Varsa öyle yiğit kuşum diyen çıksın, ben paranın üstü açık alırım kuşu.
zaten var olan da ulaşır burada.
Yani zaten biz uçuruyor, iyi kötü elimizdekini de biliyor, bir şeyler de yapıyor. Daha iyisi varsa da alır kuşumuza gireriz.